Çağan Gökalp, gencecik, Akdeniz Üniversitesi'ne bu yıl başladı. Başlamıştı demek daha doğru. Latin dili okuyordu. Bir akşam falezlerin üzerindeki parkta arkadaşlarıyla toplandılar. Gitar çalıp şarkılar söylediler. Bir ara ayağa kalktı. Dengesini kaybetti. otuz beş metreden aşağıya düştü.
Arkadaşlarına gitar çalarken dengesini kaybetti, falezlerden kayalıklara düştü. Uzun uğraşlar sonucu sıkıştığı yerden çıkarıldığında hayatını kaybetmişti. on dokuz yaşındaki Burhan Çağan Gökalp, Akdeniz Üniversitesi Latin Dili ve Edebiyatı birinci sınıf öğrencisiydi. Dün gece arkadaşlarıyla birlikte falezlerin üzerinde bulunan Karaalioğlu Parkı'na geldi. Burada gitar çalarak geceye geçiren gençlerin eğlencesi kabusla bitti. Bir ara gitar çalmayı bırakıp ayağa kalkan Burhan dengesini kaybedip aşağı düştü. otuz beş metre yükseklikten kayalıklara çakıldı. Arkadaşları hemen polise haber verdi. Çağan'ı kurtarmak için çalışmalar başladı. Dakikalar sonra sıkıştığı yerden çıkarılan üniversiteli Çağan için yapılacak bir şey kalmamıştı. Ölüm haberiyle arkadaşları yasa boğuldu. Cansız bedeni otopsi için Antalya Adliye Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Morg önünde arkadaşları ve yakınlarının hüzünlü bekleyişi vardı. Otopsi işlemlerinin ardından cenaze aileye teslim edildi.
Hep söylüyorum, ölümün her türlüsü acı, ancak genç ölüm olunca tabii ki yüreğimiz daha fazla yanıyor.